Onur Söküt, din videoları uzun uzun özlem içerir. Yapmayı düşünmez misin? Seni yıprattık ülkecek ama demişsin. Kardeşim desteğin için teşekkürler. Vallahi yıprattınız ülkece be. Türk halkı olarak Türk siyaseti, Türk hukuku, Türk cezai sistemi, Türk inancı, Türk ahlakı, Türk cartı curtu olarak bütün Türkiye devletçe, milletçe ağzıma sıçtınız yani. <laughs> O yüzden de çok din işine giresim yok ya. Kusura bakma yani. Ha, seven, sayan, destek olan, kıymet veren insanlar var mı? Var. Ama nereye kadar? Nereye kadar yani? Neyle uğraşıyorsam, başıma ne geliyorsa benim başıma geliyor. Ben uğraşıyorum. Sizin için sadece ekrandaki bir figürüm yani. Yarın öbür gün ölsem gitsem beş gün sonra unutacaksınız. Ya da internetten yanındayız, arkandayız yazıp gerçekte hiçbiriniz yanımda olmayacaksınız. Doğruya doğru. O yüzden ben yoruldum hayat, gelme üstüme diyorum. Yeterince video yaptığımı, yeterince konuştuğumu düşünüyorum. Birazcık aklı olan, birazcık düşünmek isteyen insanlar için, vatandaşlarımız için gereğinden fazla fedakarlık yaptığımı, gereğinden fazla konuştuğumu, yorulduğumu, yani kör göze parmak gibi artık anlatacak bir şey bırakmadığımı düşünüyorum. Videolarımı düzgün bir gözle izleyen insanlar için, kaynakları tarayan, takip eden insanlar için, gösterdiğim kitaplara bakan insanlar için konuşmama gerek yok zaten daha fazla. Hani en iyi öğretmen nereye bakacağını söyleyen ama ne göreceğini söylemeyendir ya. Sana bir şeyi empoze etmez, manipüle etmez ya, dayatmaz ya. Ben de onu yaptım. Nereye bakacağınızı bir milyon defa böyle aptala gösterir gibi gösterdim kendimce. Burada büyüklendiğimi veya kendimi üst bir konumda gördüğümü düşünmeyin. Ama ülkemizde çok fazla cahil ve bir şeyleri bilmesi gereken insanlar var. Onlara hitaben konuşuyorum. Ama inatla bir şey dayatmadım. İnatla bir hakikat sunmaya uğraşmadım. Millet kendi aklı, I Q'su, ahlakı, bilincine kadarsa o kadar düşünsün, o kadar aydınlansın, o kadar yürüsün yani. Benden bu kadar. Emekliye ayrıldım. Arada çok istersen bu iki üç hafta önce paylaştığım kafirlik videosu gibi önemli bir konu gördüğümde konuşurum. Ama artık Muhammed, İslam, Mekke, Medine, Kur'an yeter yani. Bizim millet kaldıramıyor. Yoksa ben konuşurum. Hazırda böyle yazıp bitirmiş olduğum, çoktan kaynakçası, araştırması, her şeyi tamamlanmış olan, hemen oturup çekebileceğim bir dokuz on tane video var yani. İslam tarihinin devamı, peygamberin hayatının devamı, Kur'an'la alakalı birkaç şey. Ama yok yani ülke buna uygun değil. Vatandaşımız, millet, dindar tayfa buna açık değil. Gereksiz yere hedef oluyorsun, gereksiz yere tepki çekiyorsun. Hiçbir şey ifade etmiyor yani. Bir boka da yaradığı yok. Akıllanacak adam zaten akıllanıyor. Laftan anlamayacak adam da zaten anlamıyor yani. Keşke tam tersi olsa. Felsefe bilim videoları din videolarının izlenmesi kadar izlense. Keşke, keşke be. Keşke bizim millet felsefeden, bilimden, böyle şeylerden hoşlansa da hep onları konuşsak. O istense, onlar gündem olsa. Yani Türkiye'deki ve dünyadaki bütün yayıncıların temel hedefi şu: çok etkileşim almak, gündem olmak, değil mi?
Twitter'da feed'e düşeyim. Bir video yapayım, bütün ülke izlesin, bir anda şöhretim ona katlansın. Herkes bunu ister yani. Çünkü işin bu. Yani bu bir restoranın sabah akşam full çekmek istemesi gibi. Bir sürü müşteri gelsin de oh bu amaç bu. Ben de tam tersi. Ulan bir video yapıyorum, umarım çok izlenmez diyorum ya. Şimdi çok izlense başımıza bela alacağız. Çok paylaşılsa kim bilir ne olacak. Yine birilerinin radarına gireceğiz. Yine birileri hakkımızda tweet atacak. Yine bir sıkıntı yaşayacağız. Aman yani yüz bini geçmesin, boş ver. Kendi aramızda ufak bir kitleyle böyle beni bilenlerle, sevenlerle, kemik kitleyle muhabbet yapalım. Bir gündem yayını açıyorum. Gündem yayınlarında izlenme anlık on dört on beş bini görüyor. Geçenlerde gördük bu İmamoğlu muhabbetlerinde, diğer şeylerde. Normal bir yayıncı sevinir. Oh çok iyi izleniyorum, süper falan der. Ben o esnada şu kafadayım. Ulan boku yedik. Ya şimdi yine sıkıntı olursa. İşime ters yani. Bu bir dönerci açıp da aman satmayayım diye uğraşmaya benziyor. Çünkü çok sattığında başına bela alıyorsun. O yüzden de yani keşke dediğin gibi olsa. Yalnızca felsefe, bilim, onlar çok fazla izlense, dini falan kimse umursamasa ben de hep onları konuşsam. Çünkü en çok izlenecek, en çok alıcısı olan ve insanların da en çok beklediği mevzuları işte gündem, siyaset, din konuşmuyorum. Konuşmamayı tercih ediyorum. Benim için sonu iyi olmuyor yani. Dolayısıyla en büyük ekmek teknesini, değil mi? En büyük reklam, en büyük P R aracını kendi elimle itiyorum. Boş ver diyorum. Daha az para kazanayım, daha az izleneyim, daha az büyüyeyim. Hatta gerekiyorsa gözden düşeyim ama mutlu olayım, dertsiz olayım yani. Bir gün bir videom pat beş yüz bin izlendiğinde, bir canlı yayında bir anda beş bin on bin kişi olduğunda hassiktir diye düşünmeyeyim yani. Maalesef çok işimin doğasına ters, bu platformun, yayıncılığın doğasına ters bir beklenti içerisindeyim yani. Batmayı isteyen bir fabrikatör moduna bağlamışım. Ama böyle. Playlistlere bak, çok içerik ve çok çeşitli. Evet, aslında kanal kullanmayı bilene bayağı zengin bir külliyat bırakmış. Antik Mısır hakkında on video, diğer mitolojiler hakkında yirmi otuz video, Türk destanları hakkında bile beş altı video var yani. Atatürk hakkında yirmi otuz video, onun dışında yine bir o kadar daha tarih videosu. Felsefe söz konusu olduğunda say say bitmiyor. Yani bayağı bir şey aktarmışım ya. Kanal biraz böyle bakmayı, gezmeyi, ne aradığını bilen bir insana göründüğünde çok faydalı yani. Ama dümdüz ha, Muhammed var mı diye baktığın zaman çok bir şey bulamazsın. Bir de ben clickbait başlıklar da koymuyorum. Çok tıklatacak, böyle insanları hemen merak ettirecek şeyler yapmaya çalışmıyorum. Millet on dakikalık video yapıyor. Kocaman bir başlık koyuyor. O kişi kim çıktı? Hadi tıkla. Sen de tıklıyorsun mal gibi yani. Ben öyle yapmıyorum. elli dakika video çıkartıyorum. O elli dakikalık videonun içinde beş altı tane video konusu var. Milletin iki ayda paylaşacağı içeriği ben orada tek video içine bölmüşüm. Her on dakikada bir başka bir video gibi yani. Ama bir tane başlık koyuyorum. Koyduğum başlıklar da pek Cezbedici değil, ne bileyim, geleneksel inancın bugünlerdeki yansımasının felsefi bir eleştirisi gibi bir şey yani. Gel de buna tıkla, kim tıklar? Oraya yaz İslam'ı çürütüyorum nokta. <laughs> Herkes tıklar yani. İşte tarzla alakalı arkadaşlar. Bazen başlıklara baktığınızda tam ne anlattığımı anlamayabilirsiniz yani. O yüzden de izleseniz ooo böyle bir şey mi varmış diye şaşıracağınız birçok mevzu dikkatinizi çekmiyor olabilir. Otosansür mecburi. Dark Crusader. O konu uzun konu ya. Dil hakkında videom var. İstiyorsan oraya bakıver. Bizim aşağılık kompleksimizle alakalı. En mükemmel aksanla süper bir şiveyle konuşmak zorunda gibi hissediyoruz. Yani Türk tipi İngilizce konuşmaktan utanıyoruz çünkü herkes aşağılıyor. Herkes çok iyi biliyor. Bu yüzden de millet öğrenmiyor, konuşmuyor. Yani bir turist geldiğinde Cem Yılmaz'ın da aktardığı gibi ben var gitmek, ben var gitmek kapalı çarşı dediğinde o ne iyi öğrenmiş be helal olsun diyoruz ama adam oturup orada R'yi baskın, N'yi baskın yaptığında İngilizce konuşuyorken öyle mi konuşulur o püh rezil falan diye kendimizce büyüklük taslıyoruz. on yıldır İngiltere'de yaşayan, İngilizce makale okuyan, yazan, İngilizce okul okuyup bitiren, orada çalışan artık İngiliz vatandaşı olmuş insanlar bile geldiğinde Türkiye'ye o kelimeyi doğru söylemiyorsun ama gibi şeylerle karşılaşıyorlar. Bir defol git kardeşim ya. Defol Allah aşkına, kendi işine bak yani. Bizdeki aşağılık kompleksi ve akıl verme hastalığı çok yüksek boyutlara ulaşmış. Bu yüzden de maalesef yabancı dil öğrenmeye ve konuşmaya korkan ve öğrenmişse bile konuşamayan, anca yazarken rahat hisseden ama konuşmaya geldiğinde tırsan, kendine güvenmeyen, özgüven sıkıntısı yaşayan bir gençlik yarattık. Her boku çok iyi biliyoruz çünkü. Bilmediğimiz şey yok.